Merhaba, e, herkese iyi akşamlar. E, Ürün sonucum olarak bahsedeyim. İki yılda tam, iki yıl yani beş yıl ürünleri kullanıyorum. İki yılda tam, Osman Bey siz kaç?
altmış dokuz kiloyu Mustafa, senin için yetmiş olacağım.
Yani iki yılda tam Osman Bey kadar kilo verdim.
İki yılda yetmiş kilo.
Evet. Şöyle e, yöntem olarak ben e, beslenme kulübü yapıyorum. Beslenme kulübünün içerisinde e, Kadir abinin öğrettiği, Bilal abinin e, yani yardımcı olduğu nefes kulübü şeklinde yapıyorum. Yani e, nefesle insanlara ulaşmaya çalışıyorum. E, benim arkamda öyle e, şeyler yok. Hani arkadaşlar çıkıyor diyor ki işte beş yüz V I P'm geldi, işte bin volüm puan geldi bilmem ne falan. Yani bir gün e, Bilal abi dedi ki kardeş dedi, hani iki bin beş yüzleri niye yapmıyorsun? Kulüp sayı kaç dedi. Dedim kırk yedi kişiye ulaştım. Artık dedi iki bin beş yüzlerini yap, dünya takımı ol dedi. O an e, kafama şey yaptı yani iki bin beş yüzleri yapıp dünya takımı olmak. E, burada e, bütün yani e, gelen alkışların hepsini e, Kadir Bölen ve e, Bilal Cantürk'e hediye etmek istiyorum. Teşekkür ederim.